Merhaba, bugün yaşlı bakım evindeki mesaime birlikte gidelim. Hem yaşlı bakımında neler yapıldığından bahsedeceğim hem de bir günüme eşlik etmiş olursunuz. Burada hemen üzerimi değiştiriyorum, ayakkabılarımı giyiyorum. Bunları çok seviyorum, belimi hiç ağrıtmıyor. Anahtarlarımı kaybedersem bunun tabii ki 50 euro cezası var. Hemen bir kahve içip sabah şekerlerini ölçüyorum, tedavileri yapıyorum. Tedaviler bittikten sonra bakım saati geliyor. Bakım saatinde de bu şekilde sular hazırlayıp güzelce vücut bakımlarını veriyoruz. Daha sonra kahvaltısını yaptırıyoruz ve yardımcı oluyoruz. Görevlerimiz arasında yemeklerine yardımcı olmak ve vücut bakımlarını yapmak var. Ayrıca yataklarından ve oda düzeninden de biz sorumluyuz. 6.30'da başlayan mesaiden sonra saat 10'da bir molamız var, yarım saatlik. O yarım saatlik molada kahvaltı yapıyoruz ve ben burada biraz Almanca çalışıyorum. Daha sonra Almanlar gibi bir tane yoğurt yiyorum. Günde ortalama 8 kişiden sorumluyum ve bu değişmez. Ayrıca duş ve banyo günleri bellidir. Her gün aynı alanda çalışıyorum ve aynı kişilere bakıyorum. Tabii ki bu değişiyor ara sıra. Yemek saatlerinde yemek